Peki kim bu isyanı gerçekleştiren? Yevgeny Prigojin. Rus edebiyatının büyük isimlerinden Alexander Pushkin'in Yevgeny Onegin romanının baş kahramanının adaşı olan bu adamın sahibi olduğu Wagner grubu da öyle çok köklü bir oluşum değil. Wagner'in son dokuz yılda nasıl darbeye teşebbüs edecek kadar büyüdüğü sorusundan başlayarak pek çok cevaplanacak pek çok soru var. Gelin hep birlikte cevaplara haberimizde yakından bakalım.
Rusya'da Wagner krizi yaşanıyor. Peki Rus paralı asker grubu Wagner süper gücü sarsacak güce nasıl ulaştı? Kurucusu ve finansörü Rus iş insanı Yevgeny Prigojin, Rus lider Putin'e çok yakın bir isim olarak biliniyordu. Wagner dünyanın en deneyimli ordusu olarak lanse edilmişti. Ukrayna-Rusya ihtilafına ilk olarak iki bin on dörtte Rusya'nın Kırım Yarımadası'nı ilhak etmesiyle dahil oldu Wagner. Dünya çapında adını da bu adımıyla duyurdu. Kurulduğu iki bin on dörtte Afrika ve Orta Doğu'da faaliyet gösteren gizli bir örgüt olan Wagner'in yaklaşık beş bin savaşçıya sahip olduğu düşünülüyordu. O zamandan bu yana önemli ölçüde büyüdü. Şimdi ise sadece Ukrayna'da elli bin paralı askeri olduğu tahmin ediliyor. A B D istihbaratına göre bunların yüzde sekseni de eski mahkumlardan oluşuyor. Wagner grubu Mali, Madagaskar, Mozambik, Sudan, Burkina Faso, Suriye, Libya ve Orta Afrika Cumhuriyeti'nde de faaliyet gösterdi. Bu bölgelerdeki çatışmalara fiili olarak katıldı. Wagner grubu iç savaşta Esad yönetimini desteklemek için iki bin on beşte Suriye'ye asker gönderdi. Wagner, Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı hareketin lideri Halife Hafter'e de destek vermişti. Putin'e karşı silahlı darbe girişimi başlatan Wagner paralı askerlerinin kazancı da dikkat çekiyor. Ayda yüz bin ruble yani kırk üç bin lira maaşla Rusya'daki ortalama aylık kazancın neredeyse iki katını kazanıyorlar. Wagner'in ayda çatışmalara yüz milyon dolar harcadığı tahmin ediliyor. Paralı askerler savaşta üstün başarı gösterirlerse cesaret ikramiyesi almaya hak kazanıyorlar. Cesaret ikramiyesi ise iki yüz bin ruble yani doksan altı bin lira. Wagner askerinin ölmesi halinde ise ailesine seksen bin dolar tazminat ödeniyor.